Merkezi bilim spy mı?
Çantayı koruyun.
Çantayı korumamız lazım.
Buraya mı gelsen?
Tamam, ben hallederim. Sen karışma evlat. Bir, iki, üç, A, B.
Hadi hadi. Aa. Aa, buradaymış.
Oy, o zaman.
Baylar. Görüyorum ki çanta güvende.
Aynen.
Peki buraya gelirken hiçbir Red Spy öldüren oldu mu? Hayır mı? O halde hala bir sorunumuz var. Tabii bir de bıçağım.
Vay be, harbiden büyükmüş. Ben bunlardan çok öldürdüm aslında. Arkadan bıçaklayan ibneler. Ah. e, Alma.
Eğer gerçekten öldürebilirsen seni temin ederim ki onlar benim gibi değil. Hiçbiri ve hiçbiri bu binaya sızmış olan Red Spy gibi de değil.
Nereden biliyorsun? Fan kulübü mü var?
Hayır. O anca senin anan olurdu.